Kıymetli dostlar, bugün Redmi 8A'nın söküm aşamalarından bahsedeceğiz. Öncelikle sim kart tepsimizi muhakkak ki çıkartıyoruz. Şu şekilde şuradan tırnağınızla beraber çok küçük bir giriş yaparak çok rahatlıkla sökebilirsiniz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi kapağımız ayrıldı. Şimdi dostlar, bu anlatacaklarımla beraber Redmi 8A'nın şarj bordu, anakartı, ahizesi, mikrofonu, ara flexleri, bataryası, aklınıza gelebilecek bütün detayları anlatacağım size. Öncelikle anakart kısmından başlayalım sökmeye. Şurada bir adet etiketli bir vida var. Yani bunun vida olduğunu fark etmeyebilirsiniz. Bu sökülüp sökülmediğini gösteren bir etikettir cihazın. Bu cihaz daha önceden sökülmemiş. Bu vidayı muhakkak sökün. Yoksa bu kapağı kaldırmaya çalıştığınızda kırarsınız. Bu şekilde yavaşça zorlamıyoruz. Uyguladığımız bütün aşamalarda kesinlikle hiçbir şeye haddinden fazla kuvvet uygulamıyoruz. Çok küçük kuvvetlerle beraber söküyoruz. Şimdi anakart kısmımızı söktük. Ola ki şarj probleminiz var. Şarj board'unu değiştireceksiniz. Bu kısmı sökmeniz gerekiyor. O zaman burayı sökmeyeceksiniz. Burayı da sökelim. Gördüğünüz gibi şarj yeriyle alakalı da herhangi bir müdahale yapılmamış bu cihaza. Daha önceden hiç sökülmemiş. Buradaki etiketimizden anlayabiliyoruz bunu. Bunu da sökmeyi unutmayın yani. Burayı sökecekseniz vida olduğu anlaşılmadığı için kafanızı karıştırmasın. Şu şekilde şuradan tırnağınızla veya herhangi bir cımbız, küçük bir şeyle beraber şöyle ufaktan tutup bunu alabilirsiniz. Bu buzzer'dır. Eğer cihazınızda cızırtılı ses çıkarma varsa bunu değiştirerek bu problemden kurtulabilirsiniz.
Şimdi burada başka neler olduğuna bakalım. Şurası ara flex dediğimiz şarj ve mikrofonun şebekenin yukarıya anakarta iletilmesini sağlayan flex'tir. Şunu yanlış söyledim. Şebekeyi ileten şebeke anteni. Burada mikrofon ve buzzer'ı yukarı iletiyor. Kulaklık aynı şekilde. Bunu bu şekilde söküp yenisini takıp değiştirebilirsiniz. Eğer bunu değiştirecekseniz flexinizde problem varsa iki tarafı da sökmeniz gerekiyor. Şimdi şurada bir adet civatası var. Bunu da söküyorsunuz. Takarken dikkat edin. Bu vidaları aynı yere koyarsanız bu vida diğerlerinden ufaktır. Buraya büyük vida takarsanız buraya ekrana kadar gidip ekranı kırabilir. Buna dikkat edin. Bunu özellikle ayrı bir yere koyun. Şimdi şu şekilde küçük bir kastırmayla beraber öncelikle antenimizi de çıkartalım. Şu şekilde çok ufak bir kastırmayla beraber şarj bordunu da yerinden aldık. Şurada gördüğünüz gibi titreşim motoru var. Titreşimle alakalı problem yaşıyorsanız bunu buradan değiştirebilirsiniz. Şimdi anakart kısmına bakalım. Şimdi hoparlörle, yani konuşmayla, ahize sesiyle alakalı bir problem yaşadığınızı farz edelim. Bunu sağlayan parça burada. Bunu anakartı yerinden sökmeden çıkarabilirsiniz. Şu şekilde ince bir şey böyle falçata gibi sokarak şu şekilde kaldırıp bunu yerinden çıkarıp yerine yenisini takabilirsiniz. Anakartımızı da şu şekilde tutup kaldırdığınızda çıkacaktır. Bataryayı muhakkak ki çıkartın. Burada eğer ki on-off flexlerini değiştirecekseniz muhakkak ki anakartı sökmeniz lazım. Flex anakartın altından temasla beraber çalışmasını sağlıyor. Burada sensörümüze giden fleximiz var. Yani Redmi 8A ile alakalı anlatabileceğimiz detaylar bu kadar. Bataryayı değiştirecekseniz zaten bataryasını sökebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Dostlar, cihazımızı toparlamaya başlayalım. Şurada bir şeyden bahsedeceğim. Şu kapağı söktüğünüz zaman şurada kameranız yapışık bir şekilde çok yüksek ihtimalle kalacaktır. Buna dikkat edin. Şimdi cihazımızı toplamaya başlıyorum. Alt tarafta şarj bordumu takıyorum öncelikle.
Bunları taktığınızda yerine güzelce oturduğundan emin olun dostlar.
Onu şeyde yapacağız işte aldıkları. Onun şeyleri var binalar. Motoru bağlayacağız bir şeye. Motoru bağlayacağız zincirleri aldıklarını ona göre şey yapacağız.
Şu şekilde. Söküm işlemleri sırasında şu alt tarafın küçük bir vidası olduğunu söylemiştim. Bunu özellikle kenara koyun demiştim. Bunu karıştırmadan buraya takın.
Yok o değil yani. Uğraşma şey Kanlı mı? Ön aldım mı? Biraz kalın olması lazım. Niye motor olduğu zaman şey gözüne gelmemesi lazım böyle şey yaptım. Ya da şey alman lazım ön aldığında. Abi 20 bin liraya parçası olmayan motorlar var ya. 20-30 bin lira. Abi almak lazım lazım. Sıfırdan biraz aldım. Kenardan arabadan geçiyor. Ben aldım şey.
Evet dostlar, yaptığım hatayı görmüşsünüzdür. Ara flex'i takmadan cihazı toparlamaya başladım. Bir anda fark ettim. Siz de benim gibi hata yapmayın. Dostlar, bu hata yaptığım kısımları özellikle kesmiyorum. Örnek olması açısından. Yani hepimiz hata yapıyoruz. Şimdi üst taraftaki fleximizi, ekran fleximizi ve batarya fleximizi takıyoruz. Son olarak üst kapağımızı takıyoruz. Şurada bir tırnağı var. Onu oturtun, emin olun. Bu arada vidalama işlemi yaparken ben cihazımı açacağım. Bu arada açılsın. Evet. Gördüğünüz gibi dostlar, Redmi 8A cihazımızın sökmesi ve toplaması bu kadar basit. Bütün telefonlarda mantık aynı. Ancak ben bunları bir seri olarak çekmeyi düşünüyorum. Bütün cihazların kendine has nerede ne var, nasıl sökülür görmenizi istiyorum.
Şu üst taraf oturmamış. Küçük bir tırnak var. Şurada göstermek istiyorum. Takarken dikkat edin. Şu şekilde bastırdığınızda oturacaktır. Evet dostlar, işlemler bu kadar. Arka kapağımızı takıyorum. Cihazımız çalışıyor. Herhangi bir aksaklık yapmadık. Müşterimize, siz de Redmi 8A cihazınız varsa bu şekilde çok kolay bir şekilde söküp toplayabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.